Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İsrail Enerji Bakanı Yuval Steinitz, ülkesinin Türkiye ile işbirliğine hazır olduğunu söyledi. Bakan Steinitz, Rum basınına verdiği röportajda Doğu Akdeniz Doğal Gaz Boru Hattı projesine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. EastMed projesinin, İsrail ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin doğal gazının Avrupa'ya ulaştırılmasını sağlayacağını dile getiren Steinitz, bu proje oldukça önemli. Deniz altından inşa edilen dünyadaki en uzun ve en derin proje olacak. Bugünden itibaren bu projenin beş yıl içinde tamamlanmasını umuyorum, ifadelerini kullandı. İsrail'in projeye önem verdiğini ve desteklendiğini kaydeden Steinitz, Tel Aviv yönetimi ile Güney Kıbrıs Rum yönetiminin EastMed gibi iki veya üç gaz boru hattına yetecek doğal gaza sahip olduğunu savundu. Geçmişte İsrail gazının Türkiye'ye ihracı konusunda görüşmeler olduğunu ancak bundan bir sonuç alınmadığını hatırlatan Steinitz, şöyle devam etti: Umarım bir gün Türkiye bölgeye katılır ve hatta Doğu Akdeniz Gaz Forumu'nun bir parçası olur. Çatışma yerine koordinasyonu seçer. Umarım tutumlarını değiştirirler. Biz Türkiye ile işbirliğine hazırız. Türkiye'yi çatışmanın kaynağı yerine bölgesel bir partner olarak görmek isteriz. Steinitz, dün Güney Kıbrıs Rum yönetimini ziyaret ederek İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimini arasında elektrik şebekelerinin birbirine bağlanmasına yönelik mutabakat zaptının imza törenine katılmıştı. EastMed projesiyle, Doğu Akdeniz'den çıkarılan gazın Güney Kıbrıs Rum yönetimini üzerinden Yunanistan'a, oradan da İtalya'ya ulaştırılması hedefleniyor. Söz konusu projenin altı ila yedi yılda tamamlanması ve yaklaşık yedi milyar dolara maliyet olması bekleniyor. Avrupa Birliği tarafından desteklenen projeler arasında da yer alan boru hattının inşasında teknik ve finansal güçlüklerle karşılaşılacağı belirtiliyor. Yıllık en fazla yirmi milyar metreküplük kapasiteye sahip olacak hattın, üç kilometre derinliğe inmesi ve iki bin yüz kilometre uzunluğunda olması öngörülüyor. Uzmanlara göre hattın, yalnızca İsrail'de keşfi yapılmış gaz rezervlerinden elde edilecek doğal gaz ile doldurulması mümkün görünmüyor. Boru hattına Mısır gazının eklenmesi durumunda bile, projenin sürdürülebilir olması için bölgede yeni keşiflerin yapılması gerektiği ifade ediliyor. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.